Abi.
Ben de diyorum kesinlikle.
Abicim ilk öncelikle hoş geldin diyelim.
Yakışıklıyım ama bir şey bulamıyorum. Bunu, bunu, bu ne olacak?
İbrahim abi sen istesen aslında bulursun ama sen istemiyorsun diyebilir miyiz buna?
Ben nereden biliyorsun?
İstiyor musun yoksa abi?
İstiyorum da yok.
Neden olmuyor abi?
Bilmiyorum.
Her an gene bir sürpriz olabilir mi?
Ya, ya da ben kafama göre bir şey bulamıyorum.
İbrahim Tatlıses'in kafasındaki kadın nasıl bir kadın? Neden bulamıyor abi?
Dürüst, doğru, hırsız değil, yalancı değil, dolancı değil. Gözü paramda olmayan, gözü sadece beni gören.
Yok mu böyle birisi abi?
Çok vardı, hep hırsız çıktılar. Yalancı çıktılar, nankör çıktılar.
En son şunu demiştin.
Bak diyor ki bana şaşı bakana ben kör bakarım. Bana hep şaşı baktılar, ben de şimdi onlara kör bakıyorum.
Artık görmüyor muyum diyorsun.
Görmüyor, kör. Bana bana şaşı bakıyordu. Ben şimdi onlara kör bakıyorum. Kör.
En son şunu da söylemiştin abi. Evlenmeyeceğim ama bir hayat arkadaşı istiyorum demiştin.
Yani
Gene evlenmeyip bir hayat arkadaşı mı yoksa artık gene bir resmi nikah olur mu?
olabilir her an. Her an her şey değişebilir.
İbrahim abi senin kafanda birisi var ya da aslında birisi var.
Saklıyorum.
Saklıyor musun <laughs> onu diyeceğim. Bu yaza sürpriz bir nikah olur mu?
Belli yapmaz.
Belli yapmaz.
Hacı yatmaz var ya.
Peki bu yaza sürpriz bir nikah olsaydı nikah şahidi kim olacak?
Ben
Abi sen evleniyorsun, sen damatsın.
Eyüp'ü yapardım.
Eyüp Kanat.
Eyüp Kanat.
Peki e, kesinlikle.
Doğru adam. Kendi hırsız değil, dolandırıcı değil. Adam hırsız yaptılar. Böyle bir şerefsizlik yok. Hırsız yaptı, kendileri hırsız çıktılar.
Sanat camiasından birisi olur mu?
Abi para çok tatlı ya. Herkes, herkes de hırsız yapıyor. Nankör, para da nankör.
Sanat camiasından nankörlük gördün mü abi? Dostlarım dediklerinde.
Dostum yok. Dostum bir tane dostum var. O da Hülya Avşar.
Bir tane dostum var, o da Hülya Avşar.
Dost başka bir şey, arkadaş. Çok arkadaşım var ama dost, hakiki bir dost o.
Hülya Avşar için de şunu söylemiştin abi. O gözler çok yuva yıktı demiştin ama. <laughs>
O ne göz lan. O ne göz arkadaş.
Gerçekten güzel gözleri var.
Allah'ın yapısı. Allah yapmış. Kendi değil.
İbrahim abicim hemen şunu da soralım. Birazcık yurt dışından geldin aslında. Yurt dışı konserleri nasıl geçti?
Süperin süperiydi. Alma.
Hollanda, bildiğimiz Londra, Neco
Ne, Neco, Neco'dan almadınız mı?